Kendimize alıştıracağız. Yokluğa, varlık içindeyken dahi kendi nefsimize yokluğu tattıracağız. Umar radıyallahu anhu, Allah ondan razı olsun, İkinci halife.
Ben tattım mesela. Ben, ben sadece noodlecuk yiyorum.
Halifeliği döneminde midesi gurulduyor. Midesi gurulduyor. Ne diyor? Sana ekmek ve zeytinyağından başka bir şey yok diyor. Ne kadar guruldarsan gurulda diyor. Takarkari takarkari. Midesine söylüyor. Gurulda gurulda diyor. Sana ekmek ve zeytinyağından başkası yok. Ne kadar aşağıdan bağırsan bana et yedir, bana başka bir şey yedir. Sana ekmek var, bir de zeytinyağı var, başka bir şey yok. Yokluğu tattırıyor. Böyle olursak zaten ne olur? Kalp yumuşak kalıyor. Ama her gün et, her gün tavuk, her gün balık derken ondan sonra şatafat, sekiz on çeşit yemek, kalp kas katı oluyor. Cenazeye gidiyoruz, bir adamı gömerken bile gülüyoruz. Adamı gömdükten sonra, arkamızı döndükten sonra bile unutuveriyoruz. Cenazedeyken bile dünyalık işleri, parayı, pulu düşünüyoruz. Malı, mülkü düşünüyoruz. Niye? Çünkü yediklerimize dikkat etmiyoruz. Yediklerimize dikkat etmezsek işte böyle oluyor. Kas, kas katı, kalp kas katı kesiliyor. Katılaştığı zaman artık bir şey işlemiyor. Yumuşak tutacağız ki açlıkla, az uyumakla, bol zikirle, ölümü çok hatırlamakla o zaman ne olacak? Kalbimiz yumuşak, yumuşak olacak. Allah Resulü aleyhissalatü vesselamın adını andığımız zaman özleminden gözyaşlarına boğulacağız. Allah dediğimiz zaman elimiz ayağımız korkudan titreyecek. Allah'ın azametinden, yüceliğinden.